Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Arkadaşlar bugün sizlere telifsiz nasıl video ve resim bulabileceğinizi göstereceğim. Biliyorsunuz ki ücretli içerikleri, yani atıf olmayan telif hakkıyla korunan içerikleri eğer ücretli bir platformda para karşılığı, yani para kazanmak için paylaştıysanız bunlardan telif cezası yiyebiliyorsunuz. Bu telif haklarına dikkat etmeniz için size birkaç site göstermiştim. Şimdi de kanalınızın içerisine veya artık hangi platformsa platformun içine yükleyebileceğiniz ücretsiz atıf video olarak adlandırdığımız videoları ve resimleri nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Bunun için sadece Pixabay. Doğru söyledim ha. Pixabay. Öyle bir şey. <laughs> Şurada görmüş olduğunuz Pixabay sitesini açtığınızda şöyle bir panel karşılayacak size. Burada bulunan resimler atıf olarak adlandırılan ya da bakın videolar da var aralarında. Hatta şöyle bir tane videoyu açayım. Bunlar ücretsiz indirebileceğiniz ve herhangi bir telif hakkına neden olmayacak olan videolar. Buradan indirerek bunları kendi videolarınızın içinde paylaşabilir veya oluşturduğunuz bir içeriklerin içerisinde kolaj olarak kullanabiliyorsunuz. Paylaşan kişinin adı ve kaç tane video paylaştı. İsterseniz paylaşımlarını beğeniyorsanız takip edebiliyorsunuz bu kişiyi. Aynı zamanda buradan kayıtta edebiliyorsunuz. Yani örneğin bunu şu an indirmeyeceksiniz. Daha sonra indirebilmek için de kaydet bölümü var. İsterseniz birine de gönderebiliyorsunuz. Gönder bölümünden. Şu alt tarafta medya ile ilgili içerikleri bulunuyor. İşte boyutu, süresi ve çeşitli bilgileri var. Sizin aradığınız içeriği de nasıl bulacağınızı kolay bir yoldan göstereceğim. Burada istediğiniz bir konuyu yazıyorsunuz. Örneğin mesela ne olsun, kutlama ya da doğum günü. Mesela doğum günüyle ilgili bir içerik ürettiniz ve bununla ilgili stok görsel arayacaksınız. Ha, bu arada bunun adı stok görsel. Ücretsiz atıf stok görseller. Burada doğum günü etiketine uygun gördüğünüz gibi birçok resim var. <clears throat> Bu resimlerde atıf olduğundan dolayı istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Resim değil de video aramak istiyorsanız da buradan videoyu seçerseniz hemen yazdığınız panelin yan tarafında şuraya bastığınızda doğum günüyle ilgili ücretsiz videolara ulaşmış olacaksınız. Sayfa atlaması şurada yukarıda. Normalde burada alt taraflarda kenarda köşede olur ya, değil. Bununki yukarıda. Buradan sayfayı geçebiliyorsunuz.
Aynı zamanda sadece video değil, efekt veya GIF'ler de bulabiliyorsunuz bunların içinde. Filtrelemeyi yaptığınızda zaten mesela animasyonu seçelim. Doğum günüyle ilgili animasyonlar bunlarmış. Herhangi bir tanesini açalım. Bu arada şurada yukarıda kenarda da kalitesi yazıyor. 4K HD genellikle hepsi. Açıyoruz ve bunu istediğimiz yerde kullanabiliriz. Evet, bu şekilde. Yani indirmesi de çok kolay. Sitenin içi de kolay ve aradığınızı hemen bulabiliyorsunuz. Bu arada ben gene Translate kullanıyorum. Çünkü dili yabancı sitenin. Öyle hatırlıyorum. Yani otomatik çeviri açık olunca açıkçası yabancı mıydı, Türkçe miydi şu an yanlış bilgi vermeyeyim ama yabancı diye hatırlıyorum ben bunu. İsterseniz oturum açarak da indirdiklerinizi bilgisayara kaydetmeden oturum içinde kaydedebiliyorsunuz. Evet, ücretsiz stok görselleri nereden bulabileceğinizi kısaca sizlere hızlıca göstermek istedim. Sonra vay anam bulamadım edemedim tabii yapmayın. Ha bu arada eğer stok görsel değil de yani atıf video değil de telif hakkıyla korunan bir şey paylaşırsanız bunların yaptırımları siteden siteye farklılık gösteriyor. Ne gibi? Size para cezasından farklı cezalara kadar birçok cezaları olabilir veya kanalınızın kapanması, sayfanızın kapanması, ban cezaları gibi birçok yaptırımlar uygulanıyor. O yüzden kesinlikle paylaşmadan öncesinde atıf yazdığına dikkat edin. Atıf ve telif hakkıyla korunan içerik birbirinden böyle ucu bucağı yok. Apayrı bir şey. Atıf olduğuna çok dikkat edin. Bu arada ufak bir de mesaj vereceğim. Benim videolarım içinde de atıf olmayan, ki videolarım zaten hiçbir atıf değil. Atıf olmayan demeyeyim çünkü hiçbir atıf değil. Hepsi telif hakkıyla korunan içerikler ve iş ortaklığı programının içerisindeki olan videolar. Bunları benden habersiz paylaşmış olmanız, yani paylaşım yapabilirsiniz ama kanalın içinden indirip de kendi videonuz gibi, kendi paylaşımınız gibi paylaşıyor olmanız bu telif hakları politikasının ihlaline giriyor. Ve bu da gerçekten ben yaptırım uygulamıyorum. Ama lütfen videoları çalmayın. Yani emeğe saygı, burada bir şey üretmeye çalışıyoruz sizlere. Kendi videonuz gibi kanallarınızda paylaşıyorsunuz. Bunların hepsinden haberim var. Merak etmeyin. Şu an belki de bu videoyu izleyen kişi de yaptı onu. Hepsinden haberim var. Çünkü istatistik sayfam var ve iş ortaklığı programında bütün içerikleri görebiliyorum. Lütfen yaptırım uygulatmak durumunda kaldırmayın beni. Zorunda bırakmayın. Konuşamıyorum. Bazı sinirlendiğim olaylar oldu. Neyse onlara girmeyeceğim. Öyle. Neyse nereden nereye geldik ama telif hakkıydı zaten konumuz, atıflardı. O yüzden bu konuyu da değinmeden geçmeyeyim dedim. Evet, sitemiz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.